Tarih boyunca bu topraklarda hüküm sürmüş medeniyetler sebebiyle değil, tarih öncesi dönem bakımında da son derece önemli bir yerdir. Şanlıurfa Göbeklitepe sit alanı bunu kanıtlar niteliktedir. Çünkü bu tarihi alan insanlık tarihinin sıfır noktası ve medeniyetin doğduğu yer olarak adlandırılır. Varlığı tüm teorilere meydan okuyan bu alan, Malta Tapınakları ve Sümerlerden 6000, Nuh Tufanı'ndan ve Stonehenge'den 7000, Mısır piramitlerinden 7500, Hazreti İbrahim'den 8000, Roma'dan ve Zeugma mozaiklerinden 10.000 yıl önce varlığını sürdürmüş. Bölgenin halen tam aydınlatılamayan gizemi ise pek çok kitap ve makaleye konu olmuş, hatta Atiye isimli bir dizide yer bulmuştur. Şanlıurfa il merkezinin kuzeydoğusundan yer alan Örenci köyünün yakınlarındaki Göbeklitepe aslında 1963 yılında bölgedeki yüzey araştırmaları sırasında tespit edilmiş ancak üzerinde durulmamıştır. 1994 yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt tarafından yapılan araştırma ile bölgenin önemi tespit edilmiş ve bir yılın sonunda kazılar başlatılmıştır. Göbeklitepe kazıları önemli tarihi bilgilerin değişmesine neden olmuştur. 12.000 yıllık bu alan keşfedilmeden önce o yıllardan insanların demiri kullanmayı bilmedikleri ve çanak çömlek yapımına başlanılmadığı düşünülüyordu. Ayrıca insanlığın yerleşik hayata tarımın keşfi ile geçtiği sanılıyordu. Oysa Göbeklitepe bu bilgiyi de değiştirdi ve insanın henüz avcı ve toplayıcı olduğu dönemde bile yapılar inşa ederek yerleşik düzene geçtiğini gösterdi. Göbeklitepe'nin yapımından 150 yıl kadar sonra Göbeklitepe insan eli ile gömüldüğü düşünülmektedir. Bu konu hakkında kesin bir bilgi olmasa da yapının bulunduğu yerdeki düzleştirilmiş toprak tabakası yapının doğal yollardan değil insan eliyle gömüldüğünü göstermektedir. Bunu yapıyı korumak için mi yoksa başka bir nedenden dolayı mı yapıldığı bilinmemektedir. Teoriler arasındaki en akla yatkın olanı buranın bir yıldız gözlemevi olarak kullanıldığı, işlevini yitirince de gömüldüğü şeklindedir.
Göbeklitepe 2018 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Dünya tarihi açısından büyük önem taşıyan bu tarihi alan Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Bölgedeki tarihi kalıntılar etrafında kazılar devam etmekte ve ayrıntılı kazıların 150 yıl süresince devam edilebileceği öngörülmektedir. Yapılan yüzey araştırmaları Göbeklitepe'de gün yüzüne çıkmamış en az 15 yapı ve 200'den fazla dikili taşın bulunduğu gösterilmektedir. Göbeklitepe'deki en dikkat çeken yapılar T biçimindeki sütunlardır. Boyları 3 ile 6 metre arasında değişen T biçimindeki sütunların stilize edilmiş insan figürleri oldukları düşünülmektedir. Sütunların üzerindeki diğer figürlerden farklı olarak tasvir edilen 3 boyutlu aslan kabartması dikkat çekmektedir. Bu figürler Neolitik dönemde aslanların Anadolu'da yaşamış olma ihtimalini güçlendirmektedir. Göbeklitepe'nin keşfi yerleşik hayatta tarımla değil tapınakla geçildiğinin göstergesidir. Göbeklitepe'den önce tüm tarih kitapları yerleşik hayata geçişin çiftçilik ve hayvancılığın ortaya çıkmasıyla gerçekleştiğini yazıyordu. Arkeolog Klaus'a göre ise Göbeklitepe kazılarından anlaşılan avcı ve toplayıcı toplulukların burası gibi dini merkezlerden sürekli olarak bir araya gelmeleri sonucunda yerleşik hayata geçirilmiştir. İnsanoğlu tek tanrılı dinlerden önceki çok tanrılı döneme ait ilk tapınağın M.Ö. 4000 yılına tarihlenen Malta adasındaki tapınak olarak biliniyordu. Göbeklitepe Tapınağı'nın tespiti ile bu bilgiler geçerliliğini yitirmiş ve insanoğlunun ilk tapınağı günümüzden 12.000 yıl öncesine tarihlenen Göbeklitepe Tapınağı olduğunun bilimsel verilerle kanıtlanılmıştır. Anlaşılan o ki gelecekte yapılacak kazılar Göbeklitepe'nin kendine has birçok sırrı sakladığı ortaya çıkacaktır. Göbeklitepe insanlık tarihi hakkında bilinen tüm gerçekleri değiştirdi. Göbeklitepe kazıları insanların günlük yaşam tarzından din ile ilgili normlarına kadar her şeyin yeni baştan düşünülmesini sağladı. Bu araştırma günümüzün tarih ve dinler tarihi algısını ortaya koymaktadır.
Burası dünya tarihinin en eski ve en büyük ibadet merkezidir. İlk inanç merkezi olan Göbeklitepe, taşların üzerinde bulunan hayvan figürleri o dönemdeki insanların sanatsal bilgisi ve yeteneğini de ortaya koymaktadır. Taşlara oyulmuş akrep, tilki, boğa, yılan, yaban domuzu, aslan ve yaban ördeği figürleri bugün çok net görülebilmektedir. Bazı arkeologlara göre bu hayvan figürleri tapınağı ziyaret eden farklı kabilelerin sembolleri olarak tanımlanıyor.